Sayın seyirciler, şimdi Ankara'ya döneceğiz. Ahmet Doğan, CHP Milletvekili Bülent Tezcan'la beraber. Şimdi sözü ben hemen Ahmet Doğan ve konuğuna bırakıyorum.
Bir yanda asrın yolsuzluk ve rüşvet skandalı, diğer tarafta ise yolsuzluk ve rüşveti yazmasınlar, televizyonlarına taşımasınlar diye gözaltına alınan gazeteciler, basın mensupları ve televizyoncular. İşte bu konuyla ilgili muhalefetin tepkisi devam ediyor. Şu anda yayın konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Tezcan. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
En başından beri yolsuzluk ve rüşvet skandalını takip ediyorsunuz. Belgelerle, bilgilerle bunu ortaya koydunuz. Bugün 17 Aralık'ın yıl dönümü efendim. Nasıl bir tablo görüyorsunuz?
Bir kere 17 Aralık üzerinden bir yıl geçti ve ne yazık ki bu bir yıl içerisinde çok fazla gurur duyacak şeyler yaşanmadı Türkiye'de. Türk demokrasisi açısından ve hukuk devleti açısından. Tarihin en büyük yolsuzluk skandalı ortaya çıktı. İktidarı ellerinde bulunduranlar hükümet kaynaklarıyla, hükümet gücüyle, zorbalıkla bütün yandaşlarını, çocuklarını, yakınlarını zengin ettikleri, para çaldıkları, hırsızlık yaptıkları ortaya çıktı. Çok açık. Yatak odalarında para kasaları çıktı, ayakkabı kutularında paralar çıktı, elbise torbalarında, çikolata kutularında rüşvet gönderildiği çıktı, telefon konuşmaları çıktı. O telefon konuşmalarında çocuklarına nasıl talimat verdikleri, paraları sıfırlayın diye, evdeki paraları kaçırın diye nasıl talimat verdikleri ortaya çıktı. Ve büyük bir yüzsüzlükle, büyük bir utanmazlıkla sanki bunları yapan kendileri değilmiş gibi bunun üstüne çıkmak üzere soruşturmayı yapanları darbe yapmakla suçladılar. Bunu anlamak mümkün değil. Şimdi çıkıyor bazı yandaş gazetecileri ya da ideologları çıkıp televizyon televizyon gezip diyorlar ki ya da meclis kürsüsünden ya da başka platformlarda efendim bunlar hükümeti yıkmaya dönük çabalardı. Yani bir şeyi anlamak mümkün değil. Dünyanın her gelişmiş demokratik çağdaş ülkesinde yolsuzluk yapan hükümetler gider. Bu kadar. Yani sen yolsuzluk yapacaksın. Ondan sonra o yolsuzluğu ortaya çıkarmak için savcılar çalışma yapacak, görev yapacak. Önce o savcıları görevden alacaksın. Ondan sonra tayinlerini çıkaracaksın. Soruşturma yapan emniyet mensuplarını görevden alacaksın. Tayinlerini çıkaracaksın. Ve bir yıl içerisinde hızlı bir şekilde bütün adliye ve emniyet operasyonuyla yolsuzluk soruşturmalarına giden bütün kanalları keseceksin. Arkasından da sahte bir takipsizlik kararı vereceksin. İstanbul'daki kararı ben sahte takipsizlik kararı diyorum. Evet. Şimdi Meclis Soruşturma Komisyonu'nun çalışmalarını da kadük hale getirmeye çalışacaksın. Ve sıkılmadan, utanmadan, sıkılmadan oraya gelen bakanlar ifadelerinde diyecekler ki sorulan soruya, o benim çocuğumla ilgili soru beni ilgilendirmez. O soruyu İstanbul'da takipsizlik kararı verildi, bu soruşturma kapsamının içerisinde değil diyecek ve sıyırmaya çalışacak. Şimdi böyle bir tablo yaşanıyor ve bir yıl geçti.
Millete bu yolsuzluğu unutturmaya çalışıyorlar. Unutturmayacağız. Bakın bugün Türkiye'de her yerde 17-25 Aralık yolsuzluk haftası olarak yani kutlama da değil, adına ne deriz bilemiyorum. Bir yolsuzluk haftası kutlanmaz, hatırlayacağız. Yolsuzluk haftasını hatırlayacağız, hatırlatacağız. Türkiye'nin her yerinde. Bakın dün Aydın'da Cumhuriyet Halk Partisi il binasına pankart asıldı. Yolsuzluğa hayır pankartı. Tahammül edemediler. Hakim kararıyla pankartı indirtmeye kalktılar. Şimdi üçüncü pankartı astılar. Yani bütün bunlardan rahatsız olan bir süreç var ve ne yazık ki bu süreçte iktidara yardım eden, iktidarın doğrudan doğruya askeri gibi hareket eden yargıçlar ve savcılar var. Bu hale getirdiler ancak kapatmaya güçleri yetmeyecek. Şimdi bakıyorsunuz şoför diyor ki ben çantayla parayı Ankara'ya getirdim diyor. Bunlar çıkıyor. Evet. Kamera kayıtlarında saatlerin nasıl getirildiği, para çantalarında paraların nasıl taşındığı fotoğraflanmış. Şimdi bütün bunlar yokmuş gibi büyük bir pişkinlikle, akıllara zarar, şaşıracak bir pişkinlikle kalkıp masum pozlarına giriyorlar. Bakın böyle dünyada hiçbir demokratik ülkede bu kadar ayan beyan hırsızlık ve yolsuzluğa bulaşmış iktidarlar görevde kalamaz. Ne yazık ki Türkiye'de çok tehlikeli bir biçimde iktidarlarını korumak üzere demokrasinin ve hukuk devletinin bütün kurum ve kurallarını yok ederek iktidarda kalmaya çalışıyorlar. Ama bu yapı onların üstüne çökecektir. Bunda hiç tereddüt etmiyorum. Şimdi son süreçte medya üzerindeki kontrolü artırmak için bu söylenenleri kendilerine goygoyculuk yapan, kendilerinin savunmasını yapan medya dışında kim varsa hepsini tasfiye ve yok etmeye dönük hızlı adımlar atıyorlar. Son dönem operasyonlar ne yazık ki bu. Yani kalkıp da geçmişte bunlar şunu yapmıştı, şu iftiraları atmıştı, onun için operasyon yapıyoruz yalanına kimse inanmasın. Böyle bir şey yok. Çok açık yaptıkları. Şimdi bir şey çıkardılar işte tahşiyeciler operasyonu diye. Evet. Ve ben soruyorum şimdi 17-25 Aralık tarihlerinde savcıları arayan, talimat veren Adalet Bakanları yaşadı Türkiye. İzmir soruşturmasında savcıyı aradılar, Adana MİT tırları soruşturmasında savcıyı aradılar, savcılara müdahale ettiler bu soruşturmaları durdur diye. Şimdi akılları neredeydi? 2009-2010 yılında Türkiye'de Adalet Bakanı bu hükümetin Adalet Bakanı değil miydi? Madem böyle bir usulsüzlük, böyle bir şey vardı, o gün niye arayıp da o dönemde tıpkı şimdi kendilerine yönelik operasyonlar olduğu zaman hızlı ve süratli bir şekilde bütün savcıları hallaç pamuğu gibi atan bu iktidar o zaman niye sesini çıkarmadı? Yani şimdi bunların hiçbirisinde samimiyet yok. Bakın Anayasa Mahkemesi'ne götürüyoruz. Son yargı paketinde çok açık bir planlama yaptılar. Katalog suçlarının içerisine özellikle Belirli yayın kuruluşları ya da belli sermaye gruplarının gayrimenkullerine de el koyabilme imkanı getirdiler. Burada yapmak istedikleri şey çok açıktı. Burada özellikle kontrol edemedikleri yayın kuruluşları, medya kuruluşları, sermaye gruplarını da mallarına el koyabilmek için, gayrimenkullere el koyabilmek için kanun değişikliği yaptılar.
Bu yasayla mafyalık yapmak değil mi efendim sizin?
Bu yasa devleti mafya haline getiren yasadır. İktidar sahiplerini mafya haline getiren yasadır ve Türkiye iktidarın mafyalaştığı bir dönemi yaşıyor. Şu anda yaşadığımız Bu süreçte her zamankinden daha fazla hukuka ve demokrasiye ihtiyacımız var. Yargının bu kadar kontrol altına alındığı, siyasi iktidarın bütün güçleri bu kadar elinde topladığı başka bir dönem yaşanmamıştı Türkiye'de. Yani düşünebiliyor musunuz? Sesini çıkaran kim varsa hepsi için ya bir gecede kanun çıkarıyorlar ya bir gecede sabaha karşı operasyonlarla insanlar alınıp toplanıyor. Suskun, konuşmayan bir toplum yaratılmaya çalışılıyor ama her zaman tarihte şu yaşanmıştır. Zalimlerin yıkıldığı dönemler zulmün doruğa çıktığı dönemlerdir. Zalimler kendilerini en güçlü sandıkları dönemde devrilmişlerdir. Bunlar da şimdi zulümlerinin doruğundalar. En güçlü sandıkları dönemdeler kendilerini ve hiç tereddüt etmiyorum ki çok büyük bir çöküş yaşayacaklar. Tek kaygım bu çöküş memlekete zarar vermesin ve bu çökerken bunlar hukukun içerisinde, hukuk sınırları içerisinde yaptıklarının hesabını tek tek versinler.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Tezcan'la hem yolsuzluk ve rüşvet skandalını hem de özgür basına ve medyaya vurulan darbeyi konuştuk. Zulümler özellikle son dönemlerinde yıkılmaya yakın zalimler zulümlerini artırırlar dedi ve hükümetin bu operasyonlarla artık yıkılma sürecine, devrilme sürecine girmeye başladığını ifade etti diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.